Evet, klon model Sega Mega Drive 2 makinamıza av mod yaptık. Şurada görünen sarı kablo video, kırmızı kablo ses, kahverengi ve beyaz kablo da ground. Şöyle uçlara bağladım. Buradan da bağlantılarını yaptım. Denedim, çalışıyor. Şimdi sıcak silikonla bunları sabitleyeceğim. Daha sonra çalıştırdığım zaman da videoya devam ederiz. Evet, bağlantıları yaptık. Ses, video, görüntü kablosu. Şimdilik bu aradan çıkarttım. Top Gear oyunumuz. Açıyorum.